dört, beş, altı, bir, on iki, on üç. Lig oynuyoruz. Sezonu bitireceğiz. Yendim, yenildim mi hatırlamıyorum. Yendim diye hatırlıyorum. Ama emin değilim. Hop. Ek eklemeler yaptım. Yok aslında bunu videoda mı yapmıştım bilmiyorum. Hmm. Seks nerede? Ben yetişirim. Drift atarak geçelim hadi. Hmm. Hı. Arkadaşlar araba değiştirebilirim belki. Hoppa. Vur. Atamam aslında sana. Elleme. Al. Arkadaşlar ben geriye gidiyorum. O gol asla. Maalesef. Tamam artık benim gol atmam. Evet arkadaşlar bu gol. Ama lan. No. Ne yapıyor bu ya? Sıkıntılı ya. Hmm. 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 Gol attı. <laughs> Adama çarparak. Arkadaşlar ben ben alırım ve vurursam doksana gelebilir belki. Ya. Bugün başlangıçlarında sıkıntı var. Evet arkadaşlar ortaya çevirdiğim kim vuracaktı? Gitti, gitti. Oha. Oo. Arkadaşlar bugün tatilin son günü. Bizim tatilden sonra PlayStation kalkıyor. Ondan sonra genellikle challenge videoları falan çekeceğim. Hafta sonları atacağım. Smoke weed every day, B B B B E E Smoke mo mo smoke weed. Hop. Gol gelir mi? Tex vurursa gelir. Tex sen nasıl adamsın ya? Herifler uçan top, uçarak topa vuruyor. Bizimki ayağına gelen topa vuruyor. Hayır. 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 Evet arkadaşlar Efe de yanımda. Oha başlığı taktım. Onunla birazdan challenge çekeceğiz. Şu maç bittikten sonra ya da bir sonraki maç bittikten sonra ikisinden biri. Tam emin değilim. Arkadaşlar şunu al alalım bize. Helal olsun. Hop. Evet arkadaşlar adamlar resmen pas harikası gösteriyor ya. Efendim.
Sonuncu gitsin peki.
Ha, evet. Ölüyorduk. Al işte. Hayır. Hayır.
Hmm. Kendim attım. Tamam arkadaşlar, bu gol ikisi de gelmeye çalışacak. Ve ben vuracağım. Ya bu ne? Ya niye bizim ortamımız, benim ortama niye bu adam vurmuyor? Niye? Lan. Hayır. Kendini attı. Arkadaşlar bu maç yenileceğiz gibi görünüyor. Çekil çek. Arkadaşlar gol gelir mi? Hop gol. Kaçtı gol. İşte bu. Arkadaşlar acaba bu gol olacak mı? Allah bilir. Arkanıza bakarak gol atarım her zaman olduğu gibi. Hop. Vurdum. Gol mü? Gol. Siz izlerken iki kişi izliyordu beni. Sen vardın bir. Bir de bir daha vardı. Ama onu bilmiyorum kim olduğunu.
Aynen G T A. Ben videoya baktım bir kullanıcı izliyor.
Kim olduğunu hala bilmiyorum. Kimsiniz? Arkadaşlar gol gelecek mi? Çok kötü bir vuruş. Olsun. Arkadaşlar Efe ile bugün FIFA'ya çekebiliriz. Hop. Dön dön. Bugün full canlı yayında olacağım. Akşama kadar. Tatilin sonuna. Zaten oynayacağım. Bir de tatilin sonunu bahanesi yaparız. Hadi. Akşam videoyu da bilgisayardan izleyeceğim. <laughs> Kendi videolarımı ilk izleyeceğim. Ne yapayım? <laughs> Diğer hesaplarına gir, kendi videolarını izle. Sınırsız izlenmiyor. <laughs> Yokluk.
Benim videolar izleniyor ya. Genelde iyi görüntüleme var.
Star Wars Battlefront oyun kodunu da çekeceğim. Star Wars'un bütün eski...
Keşke G T A beşin çekseydim ya bir
Aynen. Aynen aynen öyle yapayım.
O cidden bayağı izleniyor. Bak ben ciddi söylüyorum, şu an yetmiş iki abonem var. En az on aboneyi o videodan dolayı kaptım var ya. Ve görüntülemenin altıda birinde o videodan kaptım. Öyle yani, o derece izleniyor.
Gol mü? Tex vur gol. Helal.
doksana
<laughs> Yo helal.
İstese yapamam.
Neredesin tek? Arkamda mısın? Arkamda. Arkadaşlar drift atarak vuralım sizin için. İlk defa drift atarak gol. Drift atarak da çok zor oluyor. Hem daireye hem R ikiye hem X'e hem de kareye basmak zorunda kalıyorsun.
O. Bilmiyorum.
Vururken zıplarsan daha çok kare gidiyor. Ama bir yer var orada zıplaman lazım. Çekilin la. Allah ikisi de. Allah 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 Allah. Ta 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 ta. Smoke weed de. Oha. Hmm. Arkadaşlar gol gelecek mi? Şu anda ben topu görmüyorum. Lan.
Yok,
Texture pack'im benim. Oo. Oh, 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 oh. Hmm. Arkadaşlar gol gelecek mi? Oo, süper. Lan, İşte bu. Kendi ortasına kendi karşılığı verdi ve hat-trick yaptı. Hat-trick. Hat-trick. Arkadaşlar son şans beş, dört, üç, iki, doksan gelir mi? Gol mü gol? Son iki saniye kalmıştı. Logo döndü. Driftini atacaktı. Son şans. on olur muydu? on olur muydu? Olmaz. Olsun arkadaşlar, Blacklight olarak biz yendik. Bir maç daha yapacak sürem var. yirmi dakikalık çekiyorum artık videoları.
Bu oyun iki kişilik oynanıyor mu?
Mm-mm, çok kötü işte o yüzden. Ben de ilk aldığımda iki kişi olur diye düşündüm. Olmuyor. Star Wars Battlefront iki kişilik oynanıyor. Hiç olmayacağın oyun iki kişilik oynanıyor.
Her aynı map'te iki kişi oynanıyor değil mi?
Evet, Star Wars. Ama bu olmuyor işte.
Call of Duty'de falan da öyle.
Call of Duty hiç sevmiyorum. Oynayacağımı da düşünüyorum. Sadece Call of Duty Black Ops alırsam alırım.
Ben de.
Black Ops üç. Daha bir server şeyi var. Zombies. Zombilere karşı çatışıyor.
Abi savaş oyununun hikayesi öyle anlamana gerek yok ya.
Ben full zaten kanlı oyun çektiğim için. Benim her dört videodan kaçı... Oha! Ya dokunma! Ya! <laughs> Golümü çaldı. Golümü çaldı. Alayım mı lan ben? Video dönüş. Hop, süper bir orta. Vurdu, kafa, gol. Bu oyunu insanlara anlattığında ne kadar saçma oyunlar oynayınca çok zevk alıyorsun ama. Hmm. Oha, Casper'a bak. Benim bildiğim bir marka var Casper, bir de hayalet. Ha ha ha. Hmm. Çarptım onu. Hayatı kaydı. Kaskodan ödeyeceğiz. Hmm. Smoke. Oha. Gördün mü lan? Hmm. Süper bir pas. Efe, ben senin tanıtımını yaptım.
Hı. Biliyorum biliyorum. Like
Hı. Hop, yemedi arkadaşlar. Yarım. Yarım. Oha, uçan zil. Arkadaşlar benim gele, Geleceğe Dönüş filminden araba var. Bir tane D L C. Çok ünlü bir film zaten. Oradaki arabayı bilirsiniz. Geleceğe Dönüş arabası. O bu oyunda var. Ben aldım. Size onu da göstereceğim. Belki eğer bugün süre yeterse. Gol mü gol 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 gol. Geçen gün ben benim iki abonem var. İkisi de benim. O on sekiz Sonic. Bir kişi izliyor, nasıl heyecanlandı. <laughs> O da Arap çıktı. Adam iki dakika sonra kapadı. Ho.
İki abonem var ama şu an, şu an on dört abonem var.
Ne?
Benim de on üç.
Senin Tuna'da oyunlar mı?
Aha.
Nasıl sevineyim ya. Hoba, nasıl taklama.
İki video var. Bir tanesini yükledim ama şey, Benim yüz yüklenmiş ama hala.
<laughs> Kendi kanalından mı bakıyorsun yüklenip yüklenmediğine?
Hı hı.
O yüzden yüklenmemiş olabilir. Bir dakika arkadaşlar. Tamam bakalım.
Sensinden mi çıktı?
Bilmiyorum. Yok. Abi ne yapıyorsun? Kendi çıkarıyor.
Bak. Bak işte orası. Şu büyük olan var ya bak şu yani.
Biliyorum biliyorum.
Yaklaş. Şuradaki en dipteki.
Bana ne? Hı. Ben neden? Sen antrenör biliyor musun?
Neyi?
Antrenör tamam.
Merhaba arkadaşlar, tekrar geri döndüm. Tabletle ilgili bir sıkıntı çıkmış, babam sordu. Hmm. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Gol mü değil? Messi sexy and I know it. Girl can body.
Tamam ya.
Girl can body. <laughs> Troll. Lol lol lol. La la bizim kaleye götürüyor. Sabah bebe. Mal mısın? Hmm. Nasıl vurduğumu bir Allah bir ben.
Akşam
Hmm. Süper bir çalım. Oh, döndü. Geri pasını attı. üç kişiyi çalmadı. on kişiyi öldürdü. Sexy and I know it. Hmm. Efe benim kanala bakar mısın? Video gitmiş mi?
Niye? Bak
Ya da yok, ben bakarım. Hmm. Arkadaşlar ben size herhalde iki saniye dayanabilir diye düşünüyorum. Oha. Arkadaşlar Minecraft ikinci sezon ikinci bölüm bir görüntülenme almış. Yok, iki görüntülenme almış.
birinde
Ha. Diğerini kim izledi? Kim izledi kimsin lan sen?
benim.
Rocket League'i ilk çektiğimde hiç şey yapmadan direktman iki görüntülenme aldık. Sonradan izlemişler. FIFA'nın ilk birinci ilk bakışını çek, çektim. İlk bakış videosunu. İşte direktman beş görüntülenme. Aradan on dakika geçtikten sonra.
E, tabii ki de şey Egemen abi.
FIFA on altıyı herkes çok seviyor. Benim hiç alakam yok.
Evet. Artık
Futbolla alakam yok benim.
yapıyor.
Her videoda da söylüyorum. Artık ama futbol oyunlarında iyi gibiyim. Ama Rocket League'de iyiyim diye düşünüyorum. Hop! O drift'i görüyorsunuz değil mi arkadaşlar ya? En sevdiğim oyun şey bu oyunda artık drift atmak. Deli gibi drift atıyorum. Woohoo! Bakın. Sexy and I know it, know it, know it. <laughs> Ne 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 ne. Hadi gidelim.
Oy. Herife bir çakmışım.
Atar.
Atamaz. Onu. Ben pro. Oha. Benim arabanın aynısını almışlar. Arkadaşlar bunun pro modu da var, ben rookie. Evet on dört abone. Yok.
Ev on üç
Efe hepsinde sen mi abone oldun?
Şey, on dört abonem var ya.
Hı.
İşte kaç abone? üç, üç aboneydi değil mi?
Evet.
üç abone birinde çok pro ben oldum.
Hı.
Geri kalan e, on üçte şey, aynen.
Sen misin? <laughs>
Bugün üşenmeden beş dakika oldu. Bir tek salağına girip çıktım, girip çıktım.
O değil.
Onlardan
Oho. Gole bak. On numara. Sexy and I know it, know it, know it. Wait, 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 wait. Oh, puh. Arkadaşlar bu maç bitince size o Back Future'du bilmem neyi göstereyim. Öyle videomuzu noktalayalım diye düşünüyorum. Oba. Öyle. Hop arkadaşlar çok yanlış hareket yaptım. Tex aç ortanı babacığım. At babanın kıllı göğsüne. Aha, arabaya bak. At babanın yağlı göğsüne. <laughs> Araba araba versin. Uhu, kazandık. Evet arkadaşlar gene kazandık. Sezon iyi. Hadi sizin için bir şey deneyelim. Yok bir şey denemeyeyim. Bir şey gibi. Option. <laughs> Ha tamam, onun da şeyini düzelmiş. Geldi bana şarkı açıyor. Modify season. Yok ben takım arkadaşımı Wolfman olarak istiyorum. Arkadaşlar karşımızdaki bir maçta oynayalım hadi ya. Sizi mi kıracağız? Rookie yok. Pro mu olsun? Ya Rookie olsun ya. Planning. Ay, yanımdaki elemanı değiştirdim. Text'i ya. Şimdi başka birine dönüştüm. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bakıyoruz. Ve o çok havalı. Wolfman de onu ben de okudum. Ama güzel arabası. <laughs> Oo kazandık. <laughs> Sexy and I know it. Arkadaşlar bir tane video işleniyor şu an doksan beş. yüzde doksan beş yüklendi. Oyunların ve ekipmanların videosu. Puh! Hı? Hı hı. O interneti bağlıyor. <laughs> Budur. En büyük istediğimiz bu. Bu nasıl drift attığımı bir Allah bir ben bilirim. Arkadaşlar zaten göreceksiniz ekipmanların videosunda ben her türlü videoda kırmızı olan kumandamı kullanıyorum. Ama bir kamera yeri bulmuşum, süper çekiyor ya. Hani şu gitarın kitabını koyma yeri var ya, onu çok güzel kamera şeyi yap. <laughs> Kamera tutacağım. Süper çekiyor, yok yani. Oo ortada.
öyle para vermeye gerek.
Evet ortada tokuşlar arkadaşlar, süper gol oldu. Hala yüzde doksan bir, son on beş yirmi dakikada yok, son bir saatte yüzde doksan bir.
Bu tabii de acayip yapar. İzleyici oluyor.
Oo, böyle yaptık onu vururuz biz. Hayırdır? Arkadaşlar vuramayacak onu. O salak çünkü. Al işte. Ne oldu? <laughs> Vur. Helal. Ama bizim kaleye doğru gitti. O da kötü. Hoppa, gol gelecek mi? Ego durdurabilecek mi? Oo, nasıl vurdum? Hop. Böyle yere inelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir bir yapalım. Evet. Süper. Ha, şimdi yapalım. Evet arkadaşlar, yüzde yüz boostumuz var. Vurduk. Orta geldi. Döndük. Oo. Nasıl vurdu arkadaşlar? Hala yüzde doksan beş. En azından yüzde otuzdan doksan beşe döndü. Canlı yayın gözüküyor mu şu an?
Aha. Senin aboneliklerin buna gözükmüyor da bak şurada gözüküyor.
İkinci bölüm değil mi?
Aynen. Girsene. <laughs> Sesini kısın da girin. Yokluk. Sesini sesini.
Bak ama şurada
İnternet bağlantısı sorunu. Sonradan düzelir.
Hmm. Sonra
Oo, nasıl vurdu?
Kötü. Nasıl abone
Hı.
orada senin canlı yayın.
Ne şu kırmızı değil. Niye girdim ben? Çok küçük. Arkadaşlar hala sıfır izleyici. Hopsla. Oo, herif dehşet save yaptı ya. Sexy and I know it's go kendime. Hop, vuramadı gitti. Vurdu. Oh. doksanı takar mı? Takamadım. Hoppa arkadaşlar, nasıl çevirdim ama. Yarın okul var arkadaşlar. Çok kötü çünkü.
Ne çarpıcı.
Niye? Yarın okul var ya, ne kadar kötü bir şey ya. Bir de on beş gün tatilden sonra. O on beş gün yaptık. Dinlendik, göbek büyüttük.
Ben hala tatil hesabını.
Şimdi ben akşama kadar bunu oynayacağım için. Ho arkadaşlar, süper orta geldi. Gol gelecek miydi acaba? Ho ho, kendi ortasına vuran adam. Hoppa. Sexy and I know it. Arkadaşlar hala yüzde doksan beş. Nereye gidiyorum ben ya? Evet. <laughs> Arkadaşlar tablete bakıyorum, özür dilerim. Vur koçum. Hatta bak. DualShock dört. Aa arkadaşlar. Pil seviyesi düşüyor. Bittik biz ya. Hop arkadaşlar. iki dakika ben siz dayanın artık. Benim hatta gol bile atamıyorum. Bunu niye almaya çalışıyorum? Aa nerede ya?
Gol mü? Yeah, arkadaşlar şu anda kötü olaylar oluyor. Işık seviyesi loş. Bu mu? Aynen bu. Bu. Evet arkadaşlar şu anda takıyorum. Top bana doğru geliyor gibi. Hop arkadaşlar. Arkadaşlar şarj oluyor. Evet arkadaşlar. Şarjımızı da yaptık. Ha, iyi ki uygulamadan çıktım ha. Çıkmasam ne yapacağız? Arkadaşlar görüyorsunuz. Nasıl vurdum be. altı iki koyduk. İkinci sezon iki görüntülenme ama. Hala aynı. Değişmiyor. Yenileyelim. Ne yaptık, kötü gittim ben ya. Değil mi? Arkadaşlar dediğim gibi PlayStation'da çok arkadaşım var. Sürekli bu mesajları göreceksiniz. İnternet kapayıp oynayın dersiniz. Belki. İnternetsiz canlı yayın yapılmıyor. O arkadaşlar gidiyorum. Hmm, Allah cezanı. Efe Utku Özdemir. Efe. Telefonunu vermiyor. <laughs> Çocuğun telefonu.
Evet.
<laughs> Çok iyi.
Yaklaşıyorum.
Oo bak ne dedi, duydun mu, ben olsam döverim falan böyle. Arkadaşlar video yirmi bir dakika oldu. Sıkıldım ben de Rocket League'den. Kapamayacağım maçın sonunu diyorum.
Kendi
Ben ne koydum be.
sana bir de sen de
Arkadaşlar ya. İkinci sezon birinci bölüm çok az izlenmiş. İzlenmeyenlerin yanında gene iyi. Sen kimin topuna vuruyorsun oğlum? Ortada top sende.
Doğru.
Oha! <laughs> Herif gözümün önünde uçan bir yaptı ya. Oba nasıl vurdum ama ya. Görüyor musunuz arkadaşlar ya? Oo ters vurdum dedim. Uçuyorum.
Acaba Fenerbahçe var mı? Şimdiye kadar çevirmeyin.
Bir tane mod var, sana onu göstereyim. Yani mod değil, oyun içinde hayır, sonsuza kadar şeyin var. Ateşin arkandan çıkan. Süper bir şey. Oo, ne koydum ama. Pro'da falan oynarsan adamlar orta açıyor birbirine. O kadar kötü. Hop. Nasıl vuruyorum ama ya. Nasıl vuruyorum ya. Bak bak nasıl vuruyor şimdi. Aa salak vuramadı. Oo. <laughs>
Ben ben
Arkadaşlar lütfen bunu izlemeyin. <laughs> İzlemeyin burayı. Çok kötü oldu o kadar. Oha vuracaktım ona, gol gelecek ya. Olsun arkadaşlar, yendik. Bugünlük bölümümüzü bitirelim diyeceğim. Bitirmeyelim de. Tamam bitirelim. Evet arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Tamam. Unutmayın. Abi bir dakika. Kupa maçım var arkadaşlar. Aa kupa maçı. Ya arkadaşlar bir video daha çekemem. Videoda otuz dakika olsun. Yani. Evet arkadaşlar. Şampiyon. Aa bir dakika bir dakika bir dakika bir çıkmam lazım. Bir çıkmam lazım. Lütfen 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 lütfen. Size şu arabayı göstereceğim çünkü. Çok şekilli bir arabadır kendisi. Evet arkadaşlar çıkalım. Bir dakika. Bu nasıl bir şarkı ya? Evet arkadaşlar arabamız bu. Süper bir araba. Uçan yapıyoruz bunu. Aa bir dakika. Ya, ya yanlış oldu işte, al işte. Bu oldu. Ne oldu? Bu oldu. Evet arkadaşlar. Videomuz hala işleniyor. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Üçgeni basalım. Görüyorsunuz bizi çok şekil tabii ki de. Bakın arkadaşlar çok şekil bir araba. Oo, kazandık mı? Koyduk mu? Koyduk mu? Koyduk mu? Evet arkadaşlar devam edelim. Bunda drift atmayı hiç denemedim. Var mı hiç bilmiyorum. Oo var mı hem de bayağı iyi çekiyor. Süper. Süper pati çekiyorsun yani. Wolfman. Ben senin için dokunurum. Tövbe tövbe dokunurum da yani. Canım yanında olur şimdi. <laughs>
Ya daha
Arkadaşlar ortamı açtım. Bu kadar kötü orta olamaz herhalde. Bakın nasıl vurdum, gördünüz mü adamı? Hep de monarşiyle ben kupa maçı yaptım. Bir önceki sezonda da öyleydi. Ve orada videoyu almıyorum. Arkadaşlar gol mü? Gol mü? Değil, değil, değil. Hmm. Arkadaşlar gol gelir mi? Gol değil. Oha süper kurtardı. Epic save. Oha. Süper vurdum arkadaşlar. üç adamı çalamadım. yedi adam öldürdüm. <laughs> Sağda dört kişi var ama inanılmaz. To adam kafasında sektirdi. Wiggle wiggle wiggle. Şuraya takabilirsin. Bir tek orası mı? O bilgisayarın işte. Akşamları istediği gibi kendi videolarımı izliyorum yani. Çektiğim şeyi bilmiyorum. Arkadaşlar gol mü? Değil. Sağa sola illemese goldü. Oha! Arkadaşlar ya niye hiç kimse izlemiyor ya? Niye ya? İzleyin bir kere ya. Bu da izlenmiyor doğru. Arkadaşlar üç dakika kırk beş <laughs> Gerizekalılar ya, yok. Ortada topuştular ya. Oo, gol gelir mi? O ne oldu lan? Efe bir ayağını kaldırsın. Ha tamam şimdi koy. Orada şey alıyor. Korku alıyor bakınca.
Ha. Oo, gol gelir mi? Gol gelir mi? Nasıl vurdum da siz görmediniz. Allah sıçtık. Sıçtık, sıçtık, sıçtık. Oo, tutar mıyım? Oo, nasıl orta açtım ama kendi kaleme. Adamlara orta açtım. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Vuramıyoruz. Tamam, oraya bakın. Arkadaşlar basıyorum. Uçtum. Gidiyorum. Orta oradan gelir. Güzel bir orta gelir mi? Vur Wolfman. Vurdum. Oo! Bu nasıl bir şans? Arkadaşlar şu anda canlı yayın olmuyor internet bağlantısı kötülüğü yüzünden. Babam o tablet hala nasıl düzeltti, ben onun şokundayım da. Neyse o arkadaşlar bir sıfır mı? Ya sizin için bir gol çakarız hemen. Ha, al işte. Oo süper vurdum ya. Resmen böyle orta görmedi futbol tarihi. Al işte. Lan oğlum ne yapıyor? Arkadaşlar bir de benim çok sevdiğim bir oyun var. Gown nasıl yani bilmiyorum. Yanlış söylemeyeceğim, sonra dalga geçersiniz. Hiç uğraşamam ya. Hmm. Türklerden oynayan sadece iki yüz kişi vardır diye düşünüyorum ya.
Bu oyun.
Hayır bunu değil, bunu oynayan çok var. Şey ya, bir tane oyun var hani diyor sen büyücü sen,
Çekelim mi bunu?
onu bilmiyorum çeksem ya. Çok izlence çok izlenme alacağını düşünmüyorum, al, alacağını düşünmüyorum ya.
Çekelim. İlk bakış yapalım.
Ama o oyunu sıfırlamadık ki.
Olsun ya, zevkini oynarım. Bu gerek var mı?
Baştan başlamıyoruz ki, her şeyi aldık. Abi bir şey olmaz ondan ya.
Bence de. İlk bakış falan yapalım.
Yaparız. Yaparız. Bugün video çekeceğim zaten. <laughs> Sonra bir daha çekemeyeceğim. Yaz tatili. Sonra zaten sekizinci sınıfta PlayStation kalkıyor. Oo arkadan gördüm. Kodum, kodum. Arkadaşlar basıyorum. Ya bu nasıl bir şans ya? Gel lan buraya. Evinizi çekeceğim. Şunu çıkını çekeceğim. Hop arkadaşlar. Gol gelir mi? Elleme işte ya. Elleme ya. Elleyince bir yerine bir şey geliyor. Elleyince ne geçiyor ki yani, ben onu anlamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ilk defa otuz dakikalık video gelir gelince ya. O o asla yemeyim, yemem ben o golü. Hmm, drift atarak vururuz işte böyle biz. Ben... Arkadaşlar bunu otuz dakikaya tamamlayacağım. En büyük amacım bu oldu. Geçen süre otuz dakika. Allah. Ne vurduk be. Koduk mu? Bunu online oynayınca dört yüz pingle oynuyorsun. Adamlar seksen kırk dört pingle falan oynuyor. Düşünsene sen dört yüz. Bir şey top falan en son yok oldu. İşte o videoyu direkt ben yüklediği an sildim. otuz saniye sürdü zaten video. <laughs> Kötülüğünden dolayı silmek zorunda kaldık. Ee, ah, ah, hayır ya, yeme yeme. Baba. Gördünüz mü troll arkadaşlar? Ya Wolfman elleme ya. Şu topa bir elleme ya. Çok e, elli, her şey elliyor ya. Sen ne yapıyorsun ya? Terbiyesiz ya, görüyor musun? Benim alacağım topa elliyor. Ellek.
<laughs> Tövbe yarabbim ya. İnsan neler dedi sonra. Oo, kendi kaleme bir deneme. Arkadaşlar iki bir sıfır la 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 la. Allah, oyun devam ediyor. Oh Fenerbahçe. Falan böyle. Evet. Oo, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar nasıl kazandım? O kupa benim. Ne oluyor arkadaşlar? Kupada kaldık. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Çünkü oyun kapanmıyor. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.